Başlatmadım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dostluk maçı atacağız. Yanımda Hamza, Uğur, Batuhan var. İlk önce tek hesaplaşma girelim. Batuhan başlat. Dur bey. Dur bey. Ne, kimi seçeyim? Hadi bak size özel Gale aldım.
Sefa abi Gale seçti.
Tabii oğlum.
Aynen.
Sen beni niye görüyorsun? Sen beni görme.
Ya.
Hileci.
Hey sanki görsem öldüremeyeceğim.
Sanki sen aldın.
Öldüremeyeceğim.
Oğlum Uğur yanımda başladı ama.
Dur ben şu şeyi alayım bir.
Ay ben karakter
Beyler ben öldüm.
Bana Zenci Piper
Oğlum
Beyler ben öldüm.
almış.
ben Uğur'la Batuhan'ın arasında kaldım.
<laughs>
Zenci Piper almış.
Böyle bir başlangıç yok ya.
Oğlum ben Emze öldüm.
Öldün mü?
Bana ne?
Dur bir şunu alayım dedim. Emze öldüm.
Beni hiç alakadar etmez.
<laughs> Sana bir şey demedim zaten kardeşim benim.
Tamam onu.
Abi ne haber lan sen?
Batuhan kıstır kıstır. Öldü ama.
Abi sen bir öl.
Tek nasıl almıyorum?
Oy. Hop doy.
Tamam öldün sen. Ya ooo aman. Neymiş gari bu be.
Karakter farkından öyle.
Şimdi puan var mı?
Puan yok be ya. Puan yok, puan yok.
Oğlum Batuhan şansı aldı bak böyle.
Ya git.
Çok uzar video, çok uzar.
Ya he abi he abi. Şans aldım.
Hamza da var tabii, Hamza da var.
Kimle hesaplaşma kaldın Batuhan?
Jesse.
Ya oğlum kazandı diyelim.
Hamza öldün mü?
Hepimiz öldük kazandı diyelim.
Birinciyim.
Tamam birincisin.
Tamam birinci diyelim. Zaten bizi öldürdüğünden sonra birinci diyelim.
Ben oynayamadım oğlum.
Sadece bak sadece birinci, ikinci ve üçüncü
Ben Piper almayacağım.
Tamam sus lan, sus lan.
falan.
Ya puan yok, puan yok. Devam.
Tamam.
Piper almayacağım ben.
Ben oynayamadım, bir daha gireyim şu teke.
Bekleyin. Ben karakter seçiyorum.
Siz ne almıştınız? Uğur sen ne aldın? Bit aldın değil mi?
Ben Piper aldım da.
Sana.
8 bit aldın değil mi?
Evet 8 aldım.
<laughs> Hamza sen
8 tane aldım.
Ben
Leon.
Var ya.
yok şey aldım ben.
Var ya 8 bit ihtiyacı ha.
Piper aldım da.
He.
Yanlış.
Bununla bunun arasında doğdum amına koyayım.
Piper da ihtiyacı, 8 bit de ihtiyacı çıktı bu arada.
Sen ne aldın?
Ben mi? Bir almıştım ben.
He.
Sen?
Hadi Gale oğlum.
Daha Gale mi?
<clears throat> He.
Ya bunları yemezsen ne vardı?
Gale alma.
<clears throat> Ya bırak be ya.
Gale bu arada da olmaz. Çok çok olmaz yani. Herkes kim aldı söylesene bir.
Ya bırak be ya.
Bak ben diyorum Crow aldım.
Ben Leon aldım.
Tamam ben Gale aldım.
Leon mu? Acaba bu haritada Leon'a nasıl vurma düşünüyorsan?
Oğlum.
Her türlü oynanır yani oğlum.
Aa gördüm Hamza'yı. Abi git, abi git.
Tövbe de.
Bir kişiyi aldım.
Neredesiniz? Ben bir Hamza'yı gördüm daha kimse görmedim. Diğerleri aşağıda herhalde. Uğur. Bar. Aa, dur aldım.
Ya of beleşçi.
Abim aldık mı aldık, Allah Allah.
Ya beleşçisin ya.
Ağlama ya.
Konuşma.
Allah alıyordum Batuhan'ı.
Konuşma. Caz yapma.
Kes ağlamayı Batuhan.
Leon'un klonunu niye saldın Hamza abi?
Ne?
Leon'un klonunu niye saldın?
Salmadım ki.
Oha! Lan ben bunu klon Leon sandım.
<laughs>
Öldü mü? Aha.
Ölmedim.
Klonun işe yaradı.
Klon mu attın?
Oğlum bak şey beleşçilik yapacak ha.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Lan.
Ya beleşçi abi ya.
Köşeye sıkışmıştık.
Beleşçi abi.
Ya köşeye
<laughs>
Ne böyle şey amına kodum o.
sıkışmıştık ya.
Hayır abim değil Sefa abi.
Evet.
Uğur ne almış? Ben değiştiremiyorum ya.
<laughs> Barley almış.
Abi sakın yakına girme. Onu alırsın. Niye sen aksesuar basıyorsun?
Uğur'la Barley ile kaldı.
Uğur aksesuarını kullandı direkt oğlum.
Sana amcık
<laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
canım size basarım. Ama yanlışlıkla bastım.
Oğlum şansın yok yani. 8 yük var Sefa.
Yok lan. Çok iyi sen çok iyi şansın vardı ama
İçeri girmen lazım Sefa.
Çok heyecanlı.
sen salaklık yaptın. Niye Gale'ın yakına gidiyorsun ki?
Sana mı amına kodum?
Aa
<laughs>
Belki bir olmak istemedim.
ona da
Küfür etme salak.
Aynen adam bana saldı şu an.
Tamam.
Saldı bana.
YouTuber'sınız oğlum siz.
Bana maçı saldı oğlum.
Hadi çift hesaplaşma girelim ya.
Ben Sefa yesin diye yaptım ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Zenciyle ben.
Ben tek hiç oynamıyorum ki.
Dur bir kim kim şimdi?
Benle Zenci.
Ya oğlum ben istemiyorum seninle oynamak.
Oğlum biz Sefa yeneriz sizi. Biz Hamza onu. Biz Hamza da yeneriz de.
Hadi.
Ya hadi.
Hayır bir dakika ben Batuhan'layım. Uğur meydan okuyor.
Tamam <laughs> hadi hadi.
Hayır hayır hayır. Tamam tamam.
Hayır.
Hadi tamam.
Tamam ne? Batuhan'la Hamza siz olun.
Hayır hayır.
Tamam.
Olmasın olmasın. Hayır.
Batuhan.
Hamza böyle giriyoruz. Hamza böyle giriyoruz. Hayır tamam.
Tamam.
Daha deminki iyi.
Allah korusun Allah korusun.
Daha deminki iyi.
Uğur ne alıyorsun?
Daha deminki işte neydi lan?
Hayır boş konuşma.
Takımız oğlum takımız.
Boş konuşma. Ben bunu hoşuma gitti.
Tamam. <laughs> Uğur görmesin bak. Hadi.
Yanarım yanarım.
<laughs>
Ateşlerde.
Hadi hadi başlatın ya.
Evet.
Uğur.
Başladık.
Uğur.
Ne oldu oğlum? Ne hemen bu? Ne bana mı?
Evet. Take my home.
Uğur dalıyoruz mu ortaya?
Yok be.
Yo ne orta.
Ha sen
<laughs>
Bu arada
Sefa bu ara duyuru yap.
O dur bir maçın heyecanını bir atalım. Zenci, zenci.
kim o salak Batuhan mı?
Zenci.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen bittin lan. Abilerim toplayacağım oğlum.
Bak.
Oğlum bak salan biri bana vuruyor bak öleceğim bak ha.
Bot vuruyor Uğur sana.
Amına botunu.
Oğlum beleş beleş. Hamza sende cin mi var lan?
Botunu mu?
Hı hı.
Anam sen büyüdün mü o kadar?
Oğlum lan.
Yok lan o kadar büyük.
Oğlum Batuhan ölecek bak ölmüyor. Batuhan ölmüyor.
Ölmedi ölmedi ölmedi. Botan kaç topuk topuk.
Sefa sen bana can ver lan.
Aa, oğlum ben Frank'in orada kaldım.
Aferin lan sana. Hamza biliyor musun sen?
Uğur ben Frank'in orada kaldım.
Lan sen cahil mi sandın bizi ya?
Uğur kaç Uğur.
Yok.
Ha tamam öldür tamam. Bekle ben geleyim öyle yük al.
Batuhan saklan ben bunu keserim.
Bekle ben geleyim. Bekle ben geleyim.
Tamam ben de belki.
Bekle ben geleyim diyorum kardeşim.
Dur be ya sus karı.
Yok lan tamam gel.
Tamam gir. Ölme.
Kardeşim 3 yüküm yok yine öleceğim bak.
Gelsene bana can bas, can bas.
Kardeşim bir kazandık yani.
Gel can bas, gel can bas, gel.
Oğlum kazanacaklar bak. Uğur ne yapıyorsun? Uğur ne yapıyorsun birader?
Öf.
Oğlum çekti beni kendine.
Nuplarla da oynamak.
Anam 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 anam.
Sarmıyor nuplarla da oynamak ya.
Cam bas.
Ağzına vurun bak ha. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan bana? Oğlum bak çekil
Nuplarla.
Uğur ağlama Uğur tamam Uğur tamam.
<laughs> Allah git lan buradan sapla vur.
Uğur ağlama tamam Uğur ya.
Hadi ne giriyoruz? Ne giriyoruz?
Sen ne vurdun lan?
Şey girer mi savaş topu?
Amına vurdun.
Savaş topu mu?
Sikerim mi? Tövbe.
Savaş topu mu gireyim ne yapalım?
He savaş topu.
Ya ne savaş? Bir dakika tamam savaş.
Ya dur bir ya.
Savaş, Batuhan savaş topunda ne oynanıyor?
Bir dur bir ya.
Bak ben bunu alacağım.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Cahil. Biz bunu niye aldık videoya?
Bak ben bunu alacağım.
Cahil bilmiyor.
<laughs> Köylü sen ne bilirsin köylü.
Köylü.
Harika sen.
Uğur.
Lan zenci nereye gitti?
Hadi ne oynuyoruz hadi. Şımarmayın.
Beni odadan... Ha.
Uğur bu.
Biz Sefe Cenevez'le beraber olduk.
Senin karakter ne? Gözükmüyor.
Hamza sen de bir ben mi?
Oğlum biraz sen... <laughs> Biz seninle kaç takımdayız şu an?
Salak. Sen Uğur'la girsin.
Ben seviyorum.
<laughs> Ama ne alsam diye...
Uğur bu iyi mi?
Aa, benim milli karakterim bu.
Hangisi?
Bu.
Onu ben alayım ya.
Bunu mu alacaksın? Ha tamam al.
Ben neyi alayım?
Bunu mu alacağım?
Tamam.
Sen mi?
Öner bana.
Al güzel bir şey al ya.
Dur bakalım bir.
<laughs> Uğur 8 bit alacak.
<laughs> Çok yardımcı oldu kardeşim. Hayır oğlum, bu almıştım onu ben alayım diyor. <laughs>
Al güzel bir şey al ya.
Bir sürü var pezevenk.
O maç içinde
Adam
Hadi
gördüm.
bende boy yok.
<laughs>
Karakter var ya.
oyunda göreceğiz de ya.
Nedir lan?
Hamza abi tercihim bence çok
Oyunda görürsünüz oğlum.
Oğlum girişte gözüküyor ya.
güzel olacak.
Hayır oğlum, siz göremiyorsunuz.
Nasıl?
Ha, girişte görüyor. Oyunda göreceksiniz işte. Şu an seç.
Çocuğa.
Hamza abi bence tercihim çok güzel oldu bak.
Tamam hadi höllük yapma.
Sana ne yapacağım? Sana ne yapacağım?
Hamza hangi oğlum?
Hamza yine mi oturuyor?
<laughs>
Anam.
İşte zaman yaptırmam.
Abi sana da çok sinir oldum be. Salak salak konuşuyor.
Abi mi? Bir daha abi daha.
Hamza abi benim tercihim çok iyi oldu bence.
Batsın bu dünya. Anam yavşan bir geldi.
Bot gidiyor lan. Lan bot. Tut bizim botu tutmayı.
Hele uşağa bak. Bak şunu.
Şunu kessem de.
Ya bu da çekme ya.
<laughs>
Biz
Ay.
Çekme.
bunu niye aldık ki?
Batuhan ırkçılık yapma videoda.
Batan.
Aman.
Batuhan ırkçılık yapma kardeşim videoda.
Ya şey çocuğu var.
Batan pastı gidiyoruz. Pastı. Al bunu. Al bunu oğlum.
Ya Batu kim be ya? Şu an öldü işte.
Kim öldü?
İki şey canım var aramızda.
İki şeydi.
Ölüyüm.
Aman sana bak ya.
Abim de rastgele vuruyor. <laughs> Rastgele alıyor.
Ota basıyor be ya.
Rastgele
<laughs>
Aynen her rastgele herkes öldürüyor Sefa.
düğmeye basıyor.
Hadi oyna bakalım. Aa bu Daryl yürek yemiş.
Bak.
Daryl ne yaptı kardeşim?
Kim o salak?
<laughs>
Daryl öldürüyordu yalnız ha.
Hadi ana.
<laughs>
Oğlum bir kere daha sekseydim kesiyordum ya. Top muyum lan ben?
Nereye sekiyorsun be? Top <laughs> topsun oğlum.
Evet arkadaşlar geri geldim.
<laughs>
<laughs>
Bak.
Geri geldim.
Rastgele ultiyle adam alacak.
Kim?
Uçağa.
Bak bak aynen aynen. Rastgele ulti atıyor Hamza ya.
Nasıl rastgele zaten ultini nasıl rastgele atabilir oğlum, zaten yuvarlanıyor sadece.
<laughs> Rastgele. İşte başka bir işlevi yok senin.
Bir peki götürdüm bunları var ya Sefa.
<laughs> Anca yok.
Salak bunlar var.
Ay anam.
Benim yalnız Taret'i daha öldüremediler.
Oğlum bot 2 ne yapıyor ya?
Uğur base'den çıkmıyorsun Uğur.
Nasıl çıkıyor? Adam yaşamıyor ki.
Baba.
Sürekli ölüyor adam.
<laughs> Ya. Baba.
Takım bir yıldız bu salak.
<laughs>
Hadi be ya.
Ama Batuhan ölmedi lan daha.
Oğlum vurun şuna ya.
Sefa oraya vurma bir daha. Sikerim ben.
Biz Batuhan'ı öldürmüyoruz.
Dur oğlum ben B ile uğraşıyorum.
Batuhan.
Batuhan'la uğraşıyorum.
Hadi be ya, dol artık can be. Uğur orada ölürsün yalnız Uğur.
Ya bu bot bir de neymiş be?
Uğur da öldü.
Baskı yap. Hamza abi.
Baskı mı yapayım? Tamam. Sıkı pres,
Sanki futbol oynuyorsun
Sıkı
toplu pres.
aman salana bak.
pres aynen. Çoklu pres toplu pres haydi bakayım. Hamza'yı gördüm.
Gördün de nane yemedin mi?
Sen zıpla onların üstüne, zıpla zıpla zıpla.
<laughs> Zıpla.
Oy oy oy.
Bak rastgele ulti attı nereden belli?
Rastgele değil oğlum, şu kenardaki o
Ya.
Rastgele
sarılı şeye bas.
He he he.
atmıyor be.
Oğlum geçenki dostluk savaşında hep rastgele atıyor diyordu. Şimdi senin takımında bir rastgele at.
Ya of Hamza mı kim ya?
Hamza bakayım ya, o ne be ya?
Hamza mı kim?
Öldüm lan.
Sen ne sandın oğlum kendini?
Canları çok adam. Gel.
Oğlum bak Batuhan'ı öldüreyim mi?
<laughs> Öldü.
Kendim öldüm.
Öldü. B'ye öldü.
Sus lan yavşak. Herkes
Lan.
Oğlum bak küfür etme ya.
bana saldırıyor.
Kardeşim bak. Bak kardeşim. Sarı dolar yemek istemiyor.
Kurumsal bir kanal oğlum bu.
<laughs> Aynen.
Allah.
Ey Sefa. Ne diyordun ya?
Dur oğlum. Dur oğlum. Instagram'dan mesaj geldi.
Ya öyle iş olur ha.
Allah çarpsın Instagram.
Bahane uydurma ama.
<laughs> Vallahi. Yoksa sen kimsin oğlum?
O kadar o kadar.
Sen kim köylü?
Ay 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 Uğur Uğur Uğur.
Uğur.
Ne uğur ne uğur lan lan uğur.
Ultim var Uğur, bana ver. Uğur Emz Uğur. Tuttum vallahi tuttum.
Emiş kim oğlum?
Batuhan.
He tamam. Al bakalım sen.
Hamza abi ulti.
Yok öldüm.
Aç.
Ama açtım. Şöyle şunu da keseyim.
Uğur yapma Uğur.
Bu da öldü.
Yapma Uğur. Sakın sakın.
Bıraksana topu.
Oğlum bot ne yapıyor bot?
Ya bunlar köylü be.
Oğlum bot kaleye açtı.
Köylü ya.
Ya abi bir de bot mu savunacaktı kaleyi?
Evet.
Köylü.
Ya oğlum hadi ya.
Zaten bir kere var. <laughs> Neresi zaman?
Köylü.
Ya bot bilmiyordum yoksa kazanırdı.
Köylü. <laughs> Köylü.
Sizin bot iyi oynadı oğlum, beni iki kere aldı.
Ya <laughs> sizin bot da beni iki kere aldı.
<laughs> Ya oğlum ben hiç botu aldığını görmedim.
Ha, bizim bot da bizi aldı.
Sizin bot şey değil miydi ya?
Bizim bot benim
Bu.
Mr. P.
Mr. P bendim abim. Sen bana bot mu diyorsun?
Bot işte.
<laughs> Şerefsiz.
Aha.
Oğlum bu da bot.
Bana bot diyor.
Oo, güzel koydu.
Bot mu diyor?
Ha bok diyor böyle. Bak şimdi ağzın bozulma bak.
Abi bozdu ya.
Evet.
Bozdu.
Başka bir şeye girelim.
Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca girelim.
Aa elmas kapmaca kesin yenilirsiniz.
<laughs> Kesin.
Çünkü ben varım onun eşekleri. Geçen gün demedim mi? Yenmedik mi bunları?
Doğru.
He?
Doğru.
Köylü.
<laughs>
Ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Hadi hadi ver.
Vallahi ne güzel yendik ama değil mi?
Arkadaşlar
Bundan ikimiz nasıl aldık elmasları?
Evet.
bir saniye beyler, duyuru yapıyorum.
Arkadaşlar video 20 dakika oldu ama.
Aa, aa.
<laughs> Hayır 10 dakikada.
Hamza abi. Hamza abi. Yapsana.
Oğlum
Arkadaşlar.
Hayır hayır ne Leon'u ya?
Oğlum sen onunla oynuyordun geçen.
Beyler bir sakin olun da bir duyuru yapayım.
köylü.
Çekiliş mi var yoksa?
Çekiliş var kardeşim benim.
iPhone 11 çekiliş arkadaşlar gelin.
Acaba ne ola ki?
Meğer bizde iPhone 11 yok, biz nasıl?
Kandırıkçıyız.
<laughs> Arkadaşlar 40 abonede Nonolive'da videonun altındaki
Ne ola ki acaba?
Götümüzü açacağız.
ID'den 2 kişiye 30 taş çekilişimiz var.
İfşa.
Bekleriz. 40 abonede çekilişimiz var.
40 abone az değil mi be?
40 abone az değil kardeşim. Sen
O zaman birisi 40 abonede, birisi de 100 abone de olsun.
tamam, hem 40 hem de 100.
Hayır hayır, ikisi de aynı anda olsun.
100 abonede daha büyük bir taş miktarı olacak.
200 abone sabah götünü açacak hadi. <laughs> Herkes yesin.
<laughs> Siz bakmayın arkadaşlar, bakmayın.
Abone butonunu çökerttir arkadaş.
40 abonede bir tane, 100 abonede bir tane adam.
Tanga giyeceğiz.
Hayır ikisinde 40 30 taş zaten oğlum.
Ne diyorsun lan?
Aynen.
Oğlum video
Ne diyorsun lan?
<laughs> Hadi
burasını kesersen bilmiyorum da.
Ne diyorsun lan?
hadi hazır de kardeşim hadi.
Köylü.
Keseceğim bir şey söyleyeyim ya.
Bizde kesme biçme yok.
Nasıl yok ya?
<laughs> Yok oğlum be.
Annene ver edit yapsın.
Evet abi
<laughs> Hadi beyler. Salak görebiliyor zaten, niye bakıyor şimdi?
Sikerim ben hala yapacak.
Bak kardeşim benim bak.
Yapılır.
Küfür etme.
Gelsene lan buraya.
Tövbe de.
Köylü.
Uğur her haritada boğ alıyor ya.
Sana ne yavşak?
<laughs> Ya oğlum küfür etme.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Küfür etme artık.
Oy!
Küfür etme, sen mi öldürdün?
Sefa sniper.
Hadi idare kasıyor.
Öyle iş olmaz. Buraya bir daha. Oy Uğur. Tek yedin Uğur. Anan Uğur öldü.
Ya.
Sefa hayırdır?
Ne diyor lan bana bir köylü.
Köylü.
Uğur öl.
<laughs> Uğur beleş.
Salak ben öldürürüm motoru hadi.
Uy, ultime bak.
Oğlum ben Bonun ultisini öleceğim.
Oy Sefa.
Hamza biz olsa da var ya biz yenerdik ha.
Sefa tokatlıyordum seni az kalsın. Lan oğlum bota gelmiş 5 tane elmas ya.
Ama
<laughs> Oğlum değiyor da.
Ay ay.
Oğlum şu sıçtığımı Piper'ını öldürün artık.
Of. <laughs> Uğur'a yarı canına tek attım lan.
<laughs>
Sefa oradan çıkacak mı?
Hayır.
Sana yarı yana diyorum ben seni uzaktan nasıl vurmuyorum ama.
Oğlum git lan. Lan git.
Ya aman eşeğine bak baş bile.
Şöyle duvarını yıkalım da.
Ne işe yaradı şimdi?
Oğlum bütün elmasları bot almış lan.
Rastgele. Rastgele ulti al. Aynen.
Kim atıyor rastgele ulti?
Hamza.
Sefa hadi. Hadi köyüne kardeşim.
<laughs> Oğlum bugün günümüzde değiliz yoksa bilirsin.
Hadi hadi köyüne. Hadi köyüne kardeşim. Ay ay ay. Ay ay ay.
Aha aldı içine. Yalnız oğlum botta deme hepsi.
Of köylü.
Aynen. Lan lan botu vurmayın.
Oğlum botu al lan.
Botu al botu al botu al.
Lan botu al artık.
Oy.
Oğlum hadi ya.
Ya ay şansını be ya. Kaç canı
Ne oldu?
Sabah benden de yenildik ya.
kaldı oğlum botun ya?
Oğlum mutlarla oynamaktan sıkıldım artık ya, yeter ya.
Ağlama Batuhan.
<laughs> Ben
Ya duvarım bak
Ya oğlum hadi.
<laughs> ağlama diyor
sen ha yavşak.
<laughs> Aile içi kavga çıkacak
ya.
Geçen gün nasıl yenildik biz o zaman?
şimdi.
Nasıl yenildik o zaman?
<laughs> Oğlum ben.
Salak.
Oğlum biz <laughs>
<laughs> Sen sus lan köylü.
yendik ki. Biz yendik oğlum.
<laughs> Biz yendik oğlum geçen.
Gece yaç.
Salak Arda'dan <laughs> geldik.
Ya oğlum ama biz
Ozan'da Hamza var kanka.
Tamam.
çeviriyorduk.
Hayır biz şimdi Hamza alacağız. Çık abi.
Bu Samet kim lan davet attı? Hadi siktir.
Samet kim? Çık bırak sen Samet'i. Biz Hamza alacağız hadi.
<laughs>
Gel gel. Gel.
Oy anam büyük.
Tamam bir elde atalım yeter artık.
Ya siktir Samet kim? Samet'i ben tanımıyorum ki.
Bir kere daha abimle biz olalım.
Tamam hadi değiş değiş.
Ha?
Tamam oğlum hadi.
Tamam Zenci gel bakalım.
Hiç olmadık.
Alma tamam olmayacak.
Batuhan nasıl yer değiştiriyor?
Samet bana da attı. Samet kim oğlum?
Samet kim ya? Bize
Batuhan
Nasıl yer değiştiriyor?
kulübe katılmış Samet.
değiştiriyor Batuhan.
Batuhan beni at öbür tarafa.
Tomar 753 katılmış.
Cahil bir be.
Ya.
170 taşıyan var mı yazmış? Dur dur dur. Samet de kulübe katılmış.
Yaz yalanlarını ya.
Batuhan onu videodan sonra hallederiz.
Oğlum.
Videodan sonra halledin, manyak mısın ya?
Arkadaşlar klanımızın kulüp etiketi burada. Buyursun gelsin kim isterse. Direkt <laughs> burada <laughs> konuşamadı oğlum.
Klanımızın kulübe de gitti. Aha bir tane var.
Hadi.
Şanslıyız.
Mustafa kim?
Hadi.
Devam et, devam et.
Hadi.
Hem
Biz Uğur'la mıyız yine?
Hayır oğlum bir dakika. Yani hani sen abinle
Samet kim ya?
Batuhan senle abin olacak, benle Hamza
olacaksın ya.
Abim ben gelmeyecekmiş ki yanıma.
olacağız. Ya abin de ağlamasın ya.
Hayır hayır hayır. Değiştir senin elinde oğlum.
Oğlum yeneriz de sizi.
Tamam oğlum yenin ya Allah Allah. Artık yen bir Uğur ya.
Abi değiştir.
Batuhan başka mı? Başka oğlum.
Sen al.
Sefa boşluk ol Sefa. Taktik yapalım.
Ben başkasında oynayayım Batuhan.
Başka al başka.
Ne alayım kardeş?
Oynayamıyorum.
Ne alayım lan?
Ya oğlum al al öylesine dedim ben.
Bunu alma be.
Ne alayım köylü?
Öner bana öner.
Dur.
Öner bana.
Hadi hadi başlatın ya.
Bir bakayım abi.
Öner bana Hamza.
Ha buldum
Oğlum ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs> Ben çok
tamam.
Sen kendi...
mu biliyorum? <laughs>
<laughs> Sen de rastgele seçiyorsun.
Tamam.
Yok abi yok bak bekle.
Ama bunun yıldız gücü efsane.
O zaman mana artistiyim.
Piper'ın mı?
Aha. Çimenlere girince adamların
<laughs> Sen de zaten çimenden çıkmadın bir önceki maç.
Aman am oynuyor.
Neden oldu anlaşıldı.
Ya konuşma vuracak şimdi.
Hadi vur lan hadi.
<laughs>
Hadi beyler.
Ah.
Oğlum hadi ya maç video uzuyor, maç uzuyor.
Tamam kardeşim başlat.
Hazır verdim oğlum.
Salak da video.
Uğur vermiyor.
Uğur.
Kim vur be? Tamam.
Şimdi hazır mısınız?
Ay Uğur Jesse almış.
Anam internet gitti.
Aa.
Gazaba uğramaya hazır mısınız?
<laughs> İnternetim kopuyor ya.
Arkadaşlar internet koptu.
Niye acaba?
Türk Telekom'da gelmiyor.
Bak şuradan birisi pusu atıyor Colt.
Kim o salak be?
Colt.
Cinavar salak kim?
Oy oy. Cimbot ya.
Salak kim?
Cimbot.
Burada bir tane bot var Sefa CNBC diye.
Bot ama seni... Ah.
Ay vuramadım.
<clears throat> Bot öldü. Bot diyene bak.
Ne olacak botsa bot. Niye bot ölüm mü?
Bana ölüyorsun işte ama.
Sen bot musun?
Ay çok.
Evet.
3 tane bunu.
Sen boksun.
Cin bas, bas canı, bas canı. Cin. Cin bas canı diyorum. Salak ya.
Anam Hamza'ya bak gari.
Ay gari koçuma.
Hamza'nın da bir gözü kalktı he. Öyle oynama başlayınca.
Ya bu da kendini bir şey zannediyor.
Kaç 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 kaç, topuk topuk topuk.
Oğlum ay bir videonun sarı dolar yeri.
Ay, garanti. Oğlum para kazanmıyoruz ki, neyin sarı doları. Uy, ağzına oturtturduk. Bak Hamza gel şuraya da alalım şu Jesse'yi. Jesse nerede?
Ha takıl
Aynen Hamza ya.
Ay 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 ay.
takıl. Takıl.
8 can kaldı yalnız.
Takıl takıl takıl. Aferin.
Lan. Ortaya mayın koymuş.
Aferin size salaklar.
Daha Hamza öldüm ben.
Hayır ya. Batuhan kaçıyor oğlum ya, hadi.
Oha ya oğlum, bu kadar korkmayın lan.
Oğlum.
Öf ay. Sen nereye gidiyorsun lan? Köylü.
Öldür lan şu işi.
Batuhan öldüremedi.
Allah.
Sen beni öldürdün mü?
Sen de öldüremedin.
Of.
Yeter ya.
Aa yıldız oyuncu kim acaba? Uğur yazıyor.
Bot. Bir tane bot yıldız oyuncu olmuş.
Ay.
Bol ama sizin.
Ay götür.
Neyse hadi oğlum.
<laughs>
Ben elmas kapmaca sevmem zaten hadi.
Tamam yeter. Yeter. Kapatıyorum videoyu.
Tamam hadi Uğur dolandırıyor hadi.
Ya daha geçen maçta şey dedi. Elmas kapmaca sen.
Sus artık yeter.
Sevmem dedim zaten.
<laughs>
Uf kavga başlıyor.
Susar mısın artık Batuhan kardeşim benim?
Bekliyorum seni.
Evet arkadaşlar.
Tamam, normal turnuva yapalım.
Evet arkadaşlar 10 milyon abone olduk.
Videomuz buraya <laughs> 10 milyon aboneyiz artık.
Son maç atamam.
Sefa ya.
Yok uzayacak çok.
Bundan sonra kimseye eyvallah yok.
17 dakika oldu. Bunu bir de yüklemesi var.
10 milyon abonede bir 30 saç çekiş yaparız.
10 milyon abone de ben burada olmam kardeşim.
Çok kötü oynuyoruz ama olsun. <laughs> Geliştirmemiz lazım.
Evet.
Oğlum sıcak bölge açma.
Aşağıda linkteki ID'den Nonolive'deki çekilişe katılabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler, görüşürüz, bay bay.
Emre Karatüs.